Arkadaşlar, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında toplamda şu oluyor, bu oluyor. İlk başta liyakatsizlikten ve yönetim beceriksizliğinden başlayarak geldiğimizde iktidarlarının bu son döneminde ülkede kadınlar içinde, çocuklar içinde, yoksullar içinde, emekçiler içinde, ormanlar içinde, ormanın içindeki hayvanlar içinde, söndürmeye çalışan orman emekçileri içinde felaket felaket üstüne geliyor. Bir şey var ki, bir şey var ki bu kadar kötü her şey. Yani ülkenin ekonomisini bunlar yönetiyor. Dünyadaki en yüksek gıda enflasyonu olan ülke Türkiye. Adını bilmediğiniz Afrika ülkelerinden daha kötü durumda. Ülkeyi yıllardır bunlar yönetiyor. Ukrayna ile Rusya savaşıyor. Türkiye'de faizler Ukrayna ile Rusya'dan fazla. Dünyada ikinci yüksek faiz var Türkiye'de. Pandemi oldu. Pandemiden sonra enflasyon herkesin derdi oldu. Dünya üç olan enflasyonu altıda durdurdu, geri çevirdi. Bunlar kendi hesaplarına göre seksenden çevirdiler. Hala yüzde kırklarda enflasyonla boğuşuyoruz. Ne yapıyorlarsa, nasıl yönetiyorlarsa hiçbir şey iyiye gitmediği gibi yangın yönetimi, yangın söndürme işi de iyi gitmiyor. Ne demek, dünyada en iyi iki ülkeden biriysen en iyi şekilde söndüren iki ülkeden biri olursun. Nasıl oluyor da cayır cayır yanıyor bütün ormanlar? Elbette orman yangını olur. Hızla müdahale edilir ve böyle felakete dönmez. Ormanlar yandığı gibi onlarca canımızı kaybediyoruz arkadaşlar. Olacak iş değil. Yarın üç genel başkan yardımcımız bu konuya özel bir e, sizlerin de takip edeceği basın toplantısıyla tespitleri ama en çok da önerileri ve geleceğe yönelik olarak da Cumhuriyet Halk Partisi'nin neleri gördüğünü ve bundan sonra ne yapacağını anlatacak. Bu envanter meselesinde ağzını açmasa iyi olur Sayın Erdoğan. Çünkü on dört tane envanterinde lüks uçak var. Cumhurbaşkanının uçağı olur, devletin bir tane uçağı olur, hadi bir tane de yedeği olur. on dört uçak var. Bakan yardımcıları bile Türkiye'de tarifeli uçmuyor. Ayakları yere basmıyor. Ama yangın dediğimiz zaman herkesin gözü gökyüzünde, yeterli müdahale yapılamıyor. Çok net bir şey var. Gece görüşünü, gece görüşünü olanaklı kılan gözlükle, kaskla yapıp bu envanteri varsayıyorlar. Bu bir yıldızdan ışık alan, aydan ışık alan, onunla etrafı gösteren ekipmanlar ve orman yangını gibi şiddetli ışıkta iş görmüyor.
Arkadaşlar bunu söyleyemiyorlar. Böyle çözülemeyeceğini bilemiyorlar. Öyle bir uçağı, helikopteri, bunların dediği gibi helikopteri kaldırırsınız ama ateşe yaklaşamazsınız. Metre, kilometrelerce, yüz metrelerce öteden sadece ormanın, yangının yayılacağı yerlere olası su bırakabilirsiniz. Bu da zaten olmuyor, işlemiyor. Gerçek anlamda bu işte kullanılabilecek bir filo oluşturulmuş değil. Mevcut filo da zayıf. Maalesef Türk Hava Kurumu halen daha elindeki uçaklar doğru şekilde bakım görseydi, filosu güçlendirilseydi ki hepimiz biz bu Türk Hava Kurumu'na hepimiz destek oluyorduk, kurban derileri bağışlanıyordu. Türkiye'nin yüz akı bir kurumdu. Ne yaptılar biliyor musunuz? Ne yaptılar? sekiz yıldır, yedi yıldır kayyum var Türk Hava Kurumu'nda. Seçimini yaptırmıyorlar. Neden? Başına bir tane AK Partili oturtabilmek için. O Türk Hava Kurumu şimdi yangınla mücadelede yok maalesef. Biz yaparız diyenler de yapamıyor maalesef. Bir büyük, bir büyük bu konuda seferberliğe ihtiyaç var. Milleti de arkamıza alarak bir seferberliğe ihtiyaç var. Ama maalesef her yerde olduğu gibi, yapmadıkları gibi milletin de önünü tıkayan, kurumların da önünü tıkayan bir yönetim anlayışı var. Bu her yerde yangın olur ama bu kadar çok uzun süren, müdahale edilemeyen can kayıplarıyla insanlar kömür oldu gitti, cenazelerinde ailelerine ne diyeceğimizi bilemedik. Bunlar halen daha nasıl insan içine çıkıyorlar ben bilemiyorum. Hay- hayatımda duyduğum en büyük yalan, hatta ve hatta yetkileri yok. Bazen yetkiniz yok gelmeyin bile dedikleri oluyordu geçmişte. Keşke, keşke büyük şehirlerin elinde öyle imkan olsa. Mesela büyük şehirlerin hava aracı bulundurma yetkisi de yok ellerinde artık. İstanbul Büyükşehir'in, Ankara Büyükşehir'in geçmişte olan helikopterleri satıldı arkadaşlar. Büyük şehirler maalesef hem de bütün ilçelere birden kentin bulunduğu yerlerde, büyük şehrin görev yaptığı yerlerde ancak bu imkanlarla mücadele ediyorlar. Ayrıca da şunu söyleyelim. İstanbul Büyükşehir, Ankara Büyükşehir orman yangınlarına ekipman yolluyordu. Geçtiğimiz günlerde açıklandı. iki binin üzerinde itfaiye yeri alımıyla ilgili bir imza atmadıkları için alamadık bu sene. Atsalardı bekliyorduk, hazır bekleniyordu. iki bin üç yüz itfaiye yeri alacak. Şimdi onlar her yerde. Bunu imzalamayanlar AK Partililer. Büyük şehirleri dışlamak falan zaten ayrı meseleler. Zaten paralarının yüzde kırkını ödüyorlar, maaşları zor ödüyoruz. Herkesi perişan hale getirdiler. Ama büyük şehirler ancak ve ancak O andaki operasyonun başındaki en yüksek kamu görevlisi gelin derse gidiyor. Ama büyükşehirin elindeki araç nasıl gidiyor? Yolda, sokakta gidecek araç tekeri var onda. Yolun olduğu yerden gidiyor. Yolun kenarına su sıkıyor. Önemli katkılar sağlıyorlar. Bütün arkadaşlar işte Bursa Büyükşehir'i görüyorsunuz. Bursa'daki yangında etraftaki bütün büyük şehirlerin araçlarını görüyorsunuz. Ama yolun gidebildiği yere mevcut işte bu arabaların lastikleri nasılsa öyle lastikleri olan araçlarla, asfaltta gidecek araçlarla o kadarlık bir katkı sağlanıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.